Hocam,
Tedavi ederiz. Gimbal, bir saniye çalışıyoruz.
hocam çok önemli bir sorum var ama.
Tamam, sor.
İmplant sonrası yüzümde morarma ya da şişme olur mu?
İmplant sonrası yüzde morarma, şişme olma ihtimali tabii ki var ama bu bazı faktörlere bağlı ortaya çıkabilecek sonuçlar. Mesela işlem süresi çok uzun sürüyorsa veya yapılan implant çok kaliteli bir implant değilse bu tip komplikasyonlarla karşılaşabiliyoruz. Eğer hekimin yeterli tecrübesi varsa, eli hızlıysa, hızlı bir şekilde yapabiliyorsa implantı, o zaman şişme veya morarma riski minimuma iniyor. Kişinin bünyesiyle de alakalı. Elini kolunu bir yere çarptığında kolayca moraran bir kimsenin implant işlemi sonrasında da yüzünde morarma görebiliriz. Ama şişme de olsa, morarma da olsa bunlar bir haftada iyileşecek şeyler, geçecek şeyler ve şişme veya morarma olması implant tedavisinin kötü olduğu anlamına gelmiyor.